Şerefine bir tane daha içeceğim. Doldur evlat.
Var ol bey baba. Eski topraksın ne de olsa. <laughs>
Ay çok sıcak burası, bunaldım.
Aa, ne oldu?
Oh! İyi. Oba!
Yaşa! Ne de güzel oynuyor.
Yavaş, mal bizimdir bey baba. Bir yanlışlık olmasın.
Aman! Al bakayım.
Gel gel gel. Oba! Oh! Aşağıdan aşağıdan.
Ne güzel de oynuyor.
Benim başım kel mi, ben de istiyorum.
Elbette. Dur, yapıştırayım alnına bir yüzlük, yolun olsun düzlük. <laughs> Hadi bakalım hep beraber. Gel bakayım gelinim benim.
Ulan amma da çalıştı be. Ben bakarım enişte, sen yorulma. Evet. Ne istiyorsun canımın içi?
Orhan Bey, Orhan Bey'le konuşmak istiyorum.
Bu akşam kompliz, yarın ararsın. Şimdilik başka kapıya. Arada ağzını da ıslat bey babacığım. Biraz enerji çok iyi gelir. Şerefe.
Aa cicim.
Yaşa bey baba.
Bir çuval incirin içine ettiniz. İhtiyar bizimkinin patronu.
Ay, ayvayı yedik desene.
Sayenizde işten sepetlenmezse çok iyi.
Hafif bir sinyal çaksaydın olurdu be abla.
Vapur gibiydiniz, çok anlardınız sanki.
Hadi bakalım, harç bitti, yapı paydos.
Yollanıyor muyuz? Durun be, neşemizi yeni bulduk.
Oo, durun bakalım, gece yarısını daha yeni geçtik, nereye gidiyorsunuz?
Oo, geç olmuş. Yarın sabah erkenden işte olmamız lazım.
Bak bu doğru laf, İnsan eğlenince deli gibi eğlenmeli ama vazifeyi de ihmal etmemeli, öyle değil mi Orhan?
Haklısınız efendim.
Allah'a ısmarladık beyefendi.
Güle güle.
<laughs> Tanıştığımıza memnun oldum.
Aman canım benim.
İyi geceler.
Maşallah küçüğüm.
Eyvallah bey baba, sağ ol, nur ol.
Hadi bak.
Bağışla, akrabalardan biri sandık abicim. Dayı bey, amca bey filan dedik.
Ben de özür dilerim enişte.
Geçti, olan oldu artık.
Kibar adammış ama hiç belli etmedi, bizlere de uydu.
Yarın çıkacak acısı. Siz gidince yüzüme tükürüp kovacak şirketten.
<laughs> Hadi eyvallah.
Hoşça kal.
Yıkanırsa ortalık tertemiz olur. Bu sebepten yıkamalı ortalık.
Aa, siz, siz!
Evet, ben Nizamettin Sertesen. Sayenizde nefis bir gece geçirdim. Var olun çocuklar. Aynen. Ha, az daha unutuyordum. Bu gece benim yüzümden uykusuz kaldın. Yarın sana öğleye kadar izin. İşte bu kadar.